Selam, ben Kıvanç Ökten. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında altı kere mister Olympia olan Dorian Yates'in bir podcast'te iki bin on dokuz yılında mister Olympia'ya kazanan Brandon Curry'nin doksanlı yıllarda ilk altıya bile giremeyeceğini iddia etmesiyle başlayan ateşli tartışmalardan sonra çoğu kişiye göre profesyonel vücut geliştirmenin altın çağı olarak görülen bu dönem hakkında bir video hazırlamak istedim. Bodybuilding severler kemerlerinizi bağlayın, nostaljik bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Vücut geliştirme tarihinin en iyi fizikleri doksanlı yıllarda ortaya çıktı. Flex Wheeler, Kevin Levrone, Shawn Ray, Lee Labrada, Vince Taylor, Chris Cormier, Nasser El Sonbaty gibi bugün bile hayran olunan efsane isimler bu dönemin ürünüydüler. Her mister Olympia yarışması adeta bir yıldızlar geçidi olurdu. Kalite o kadar yüksekti ki aralarından hangisi şampiyon ilan edilirse edilsin kimse itiraz etmezdi. Ancak doksanlar sadece üç kazanan gördü. İlk kez bin dokuz yüz seksen dörtte şampiyon olan Lee Haney, doksan ve doksan bir yıllarında da zirveye çıktıktan sonra sekiz mister Olympia unvanı ile Arnold'un rekorunu kırarak emekli oldu. Peşinden Dorian Yates geldi ve o güne kadar hiç görülmemiş devasa hacmiyle vücut geliştirmede kütle akımını başlattı. doksan sekizde İngiliz vücutçunun boşalttığı tahta oturan Ronnie Coleman ise iki bin altıya kadar sürecek hükümdarlığı boyunca hacim ve kondisyonu insanüstü bir boyuta taşıdı. doksanların en büyük özelliği henüz internetin ve dolayısıyla sosyal medyanın olmamasıydı. O dönemlerde profesyonel vücut geliştirmeyi takip etmenin tek yolu Flex ve benzeri dergilerdi. Hayranı olduğum vücutçuları görmenin, onların nasıl antrenman yaptığını ve beslendiğini öğrenmenin başka yolu yoktu. mister Olympia'yı şimdiki gibi canlı izleyemezdiniz. Eylül'de yapılan yarışmanın fotoğraflarını görmek, hatta sonuçlarını öğrenmek için derginin Ekim veya Kasım sayısını beklemeniz gerekirdi. Kapağına çıkmanın bir vücutçu için en büyük başarılardan biri sayıldığı üç yüz sayfalık derginin en az yüz sayfası supplement reklamı olurdu ve genelde en arka sayfada Weider ile kontratlı sporcuların adresleri bulunurdu. Onlara günümüzde olduğu gibi bir D M mesafede değildiniz ancak isterseniz mektup yazıp yollayabilirdiniz. doksanların vücut geliştirmesinde aşırı uzun antrenmanlar oldukça popülerdi. Çoğu sporcu haftada altı gün ve her bir seans iki buçuk üç saat olmak üzere günde iki defa çalışırdı. Dergilerde her ay mutlaka dört haftada bazuka gibi kollar, otuz günde gülle gibi omuzlar vaat eden programlar yayınlanırdı. Kası mümkün olan her açıdan vurmanın bir obsesyon olduğu bu dönemde genelde aynı hareketin altı yedi farklı varyasyonunun bulunduğu otuz otuz beş setlik biceps, kırk beş elli setlik göğüs veya sırt antrenmanları görmek hiç şaşırtıcı gelmezdi. İşte sadece sıkı çalışarak dergilerdeki devasa idolleri gibi görünebileceklerine inandırılan koca bir nesil bu ruh hastası programları uygulamaya çalışırken heba olup gitti. doksanlarda vücutçuların giyim tarzları oldukça enteresandı. Tek parçalık taytlar, kısacık şortlar, rengarenk bol pantolonlar, ince omuz askılı ve bol göğüs dekolteli atletler, tuhaf görünümlü eşofman takımları oldukça revaçtaydı.
Vücutçuların olmazsa olmazlarından biri de bel çantasıydı ve bunu takmadan dışarı adım atılmazdı. Gözlemlediğim kadarıyla Türk vücutçular bu modayı halen devam ettiriyorlar. doksanlarda moda olan bir diğer şey ise bebe yağıyla parlatılmış vücutçuların spor salonunun içinde güneş gözlüğü, kot şort, bazen de sadece yarışma mayosu ve bot giyerek yaptıkları fotoğraf çekimleriydi. Bu fotoğraflar çoğu zaman siyah beyaz olur. Bir vücutçu poz verirken veya ağırlık kaldırırken yanındakilerin onu motive etmek için bağırdıklarını gösterirdi. Bu fotoğraflara şimdi bakınca komik gelseler de yirmi beş otuz sene önce hepsi birer sanat eseri gibiydi ve birçok vücut geliştirme aşığı gencin odasının duvarlarını süslerlerdi. doksanlar Türk vücut geliştirme tarihi açısından da önemliydi. Hamdullah Aykutlu bin dokuz yüz doksan üç yılında mister Olympia'da yarışarak bu podyuma adım atan ilk ve tek Türk olma unvanını kazandı. İlerleyen yıllarda amatör yarışmalara geri dönen Hamdullah Aykutlu, bin dokuz yüz doksan sekizde İzmir'de yapılan I F B B Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda doksan kilogram ve overall şampiyonu olarak göğsümüzü kabarttı. Aynı yarışmada Ertuğrul Gülcan ise yetmiş beş kilogram şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza attı. Aynı hafta Milliyet Gazetesi'nde çıkan Güzelim, Güçlüyüm, Seks Doluyum başlıklı yazıyı ve habere ait fotoğraflarda Ertuğrul Gülcan'ın devasa bisepslerini gördüğümde yaşadığım hayranlığı dün gibi hatırlıyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.